Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Hudutsuz Sevda'da geride bıraktık. Hudutsuz Sevda dizisinin reytingleri gayet iyi durumda arkadaşlar. Reytingler çok merak ediliyor. Dizimiz herhangi bir şekilde yabani dizisi gibi erken final yapar mı? Tabii ki de arkadaşlar, dediğim gibi dizinin reytingleri gayet iyi durumda. Herhangi bir şekilde ben bir erken final yapacağını düşünmüyorum. Zaten detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Hudutsuz Sevda'da Halil İbrahim ve Zeynep barışsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, artık tamamen önümüzdeki haftalardan itibaren Halil İbrahim ve Zeynep'in kavuşacağını göreceğiz. Artık senaristimiz bu olayı daha fazla uzatmayacaktır. Zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.